Herkese merhabalar. Bana Anlat kanalının Yorum Dedektifi bölümüne hoş geldiniz. Yeni bir bölüm aslında Yorum Dedektifi bölümü. Uzun zamandır yorumlarla ilgili, özellikle ünlülerin sayfasındaki yorumlarla ilgili Instagram DM'me mesajlar alıyorum. Bu mesajları çoğu zaman değerlendiriyorum. Bunlarla ilgili videolar çekiyorum. Ama bu daha hızlı ve daha pratik olacak. Şimdi size öncelikle Arif Hoca ile ilgili Arif Hoca'nın sayfasındaki yorumlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle bildiğiniz gibi Arif Verimli Müge Anlı ile Tatlı Sert programından kısa süre önce ayrılmıştı. Burada Şevki Sözen'le ilgili bir anlaşmazlığından yine yorumlarda ifşalanan durumla bahsetmişti. Kısacık Şevki Sözen'le ilgili aralarında geçen günü hatırlatmak isterim. Hatta o bölümün yayından kaldırıldığını da söylemek isterim. Şevki Sözen'le bir konu hakkında uzlaşamamışlardı. Müge Anlı'nın araya girmesi de bu işe yeterli olmamıştı. Arif Hoca geri dönmedi. Rahmi Özkan da bununla ilgili bir mesaj paylaştı. Geri çağırdı eski dostunu fakat yine dönmedi. Yorumlardan bugün yine bana gelenlerden bahsetmek istiyorum. Hocam yeriniz o kadar çok belli oluyor ki dönmeyecek misiniz programa? Tekrar hocam saygılar sevgiler demiş bir takipçisi. Arif Verimli buna ekrana sürprizli bir şekilde geri döneceğim, haber vereceğim buradan diyor ve birçok yoruma sebebiyet veriyor. Arif Verimli'ye yine yazıyorlar. Diyorlar ki yoksa bir dizi mi? Öyle bir duyum aldım. Arif Verimli diyor ki sürpriz. Biz de bir dizi ya da Zahide Yetiş'le daha önce bir projede buluştukları için bir dizi projesi ya da yine reality show olarak düşünmüştük. Zahide Yetiş'le Profesör Doktor Arif Verimli bir proje için birleşmişlerdi. Bu proje sanırım bir reklam projesiydi. Migros'un diye hatırlıyorum. Bu projeden sonra bir daha bir program yapmadılar. Bir de dizi önerisi var. O da Kırmızı Oda. Kırmızı Oda ile ilgili Arif Verimli bir eleştiri yapmıştı. Bu dizi önerileri içerisinde olmasının sebebi bu eleştiri kaynaklı mı yoksa gerçekten Kırmızı Oda'ya dahil mi olacak bilinmez. Arif Verimli buradan bombaları patlatmaya devam ediyor. Siz de Berrak Kelemençe Instagram hesabına DM'den yorum ifşalarını gönderebilirsiniz. Bana Anlat Yorum Dedektifi bölümünde yayınlarız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.